Arkadaşlar merhaba. Acil kaçak koduyla çağrıldım çatıya. Ali arkadaşımız iki tane kaçak indirmiş.
Kaçak indirdik yukarıya.
İki tane, bir tane de karşıda var.
Oh.
Üç tane.
Hangi, nerede? Biri.
Bak biri de
Yukarıda da gözükmüyor şu an.
Ha, çatıdalar.
İki tane yukarıda var.
Maşallah. Bugün erken başlamışız.
Ne herkes sabahtan beri piştik burada.
Siz buradasınız da ben <laughs> evde videolar düzenliyordum. Beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Yok yok, kandırmıyoruz da.
<laughs>
Bir tane orada, bir tane de şurada.
Oradaki gelmeyebilir de. Orada kuş besliyor zaten arkadaş.
Sattığımız kuşları yakaladık tane. Kuşlarımızı, kendi kuşlarımızı yakaladık.
Şu şemsiye ürkütmesin.
Ha. İki tane sattığımız kuş geldi.
Sattık demesek ya, kaçırdığımız kuşları yakaladık.
Ne zaman sattığınız?
Hafta içi sattık.
Bu şey 20 tane satmışsınız.
He.
İkisi geldi.
18 tane kaldı.
<laughs>
Sabırla bekliyoruz.
Bu arada PTT Fikret arkadaşımız gelmiş. Hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Sevgili meslektaşım da gelmiş. <laughs>
Hoş bulduk.
Meslektaşı kim?
Bunda yok. Sen de abisiydi ya.
Bu elektrikçi. Bu elektrikçi.
Abisiydi. Pardon, karıştırdım ben ya.
Ne fark eder, sen elektrikçilik de yapıyor.
Gerçi ben de anlıyorum. Beraber tesisat döşedik bununla.
Allah Allah.
He. Yalan değil yani. Bende de elektrik işi var ya.
Senden elektrik alıyorsun diyorsun.
Ya benden elektrik alamaz da ben
Kaçak elektrik de olsa alırız be.
alırız yani bir şekilde. Şeye gittik ya. Tuzla'da bir kayınpederin dairesini beraber döşedik elektriklerini.
Kaçak da orada duruyor. Allah Allah.
Tabii ben bunu götürdüm buradan. Malzeme falan almıştı zaten. Bunda vardı. Gittik beraber.
Bir günde.
Kaç? Bir gün bile sürmedi aslında da.
Bir de ne oldu muydu?
Sabah gittik, akşam geldik işte.
Kılavuza çekmişsiniz.
Bak o gün bugündür var ya, Allah da şimdi bak videoda hazır reklamı da yapayım.
Eve elektrik gelmiyor.
O gün bugündür lambalar yanmıyor. <laughs>
Ha? Tasarruflu olmanız için işte.
Yok Allah, hiçbir sorun çıkmadı. Kaç sene oldu. Kaliteli malzeme kullandık ama başındaydım maşallah diyeyim.
Olsa da söyleme şimdi. <laughs>
<laughs>
Elektrik işleri yapılır. Bir ol.
Evet.
Bir ol, bir ol, bir ol.
İtina.
İtinalı kaliteyle elektrik tesisatı çekilir arkadaşlar. <laughs>
3 yıl garanti.
İyi döşüyoruz ya. Döşediğimiz sağlam.
Güzel. Yani beraber döşedik ya, çok güzel döşemişiz.
Tabii birlikten kuvvet var.
Kablo.
Tesisat, tesisat.
Biz şimdi tesisat dedik de kaçaklar gitmedi inşallah.
Kaçaklar.
Kaçakları indirdik de aha bak burada bak.
Aha bak, bir tanesi gözüküyor.
Bak arabanın yanında bak. Kümesi çift tepe çakmaklı.
Çift tepe.
Oo.
Bu da buraya geldi.
Buraya gel göz. Buraya gel.
Bize değil lan, buraya öbür tarafa.
Göz kırptı gelecek.
Seni çekmiyorum zaten. Dur, görünüyor bu aradan.
Yok benim.
Şu an görünüyor.
Ha.
Ben zoomlayayım şuradan.
Kafası gözüküyor.
Karşıya geçip korkar kaçar maçar diye.
Yok be. Sabahtan biz neler yaptık kaçmıyor.
Alıştı o zaman.
Bir tane daha kaçak indirdik onun üstüne.
Evet arkadaşlar, şurada çift tepe zoomlayabiliyorum ama ben ışıktan telefonun ekranını göremiyorum. Siz görüyorsunuzdur.
Sabah sabahtan sabah gitmişler.
İki tane kaçağımız var.
Su için geliyor. Lan burada iş var. Abisi olacak. Bir de sen yapalım. Hadi gel.
Şimdi bir çocuk geldi. Alican'da. Tamam bu pazar.
Herkes de gelecek diyor.
Çay da oldu.
Geldi. Şimdi neyse.
Bakalım yakalayabilecek miyiz arkadaşlar?
Öyle diyor. Serhat abi geliyor diyor pazara. Tam diyor benim tezgahın önünde o video çekti Celal. Geliyor gidiyor böyle gidiyor böyle sağa sola. Acaba beni tanıyacaklar mı? <laughs> Serhat öyle birkaç kişi tanımış ya.
O da devamlı dikili beni tanıyan var mı diye.
Benim de Kazım Çağlayan'da Cumhuriyet Partisi'nde postanede tanıyor.
Serhat'ın dedikodusunu yapıyorlar arkadaşlar.
Ama ben tanıyordum zaten de. Onun oğlu izliyordu.
Bunlar böyle inmez ki Ali. Sen oturuyorsun orada.
Bilgisayarda diyor bir şey izliyor diyor. Baktım bir ses tanıdık geldi.
Çayınız yok mu ya? Bir çay da ikram et.
Var var, çay var.
Bardağımız yok ya.
Gazoz var.
Bardağı çalkalarız ya. Aa, burada var bardak. Yeter ki çay olsun. Sıcak değil mi?
Aha.
Az bir çalkalarsan tamam. Ali ne yapıyorsun Ali?
Abi kaçaklar geldi.
Aha.
Ha.
Maşallah bugün kaçak yağıyor.
Deminki işte beyaz be.
Gönen kelebeği bu.
İnanır mısın Ali, şu beyaz Mardinlerin kuşuna bak getiriyor. Döndü döndü.
Gönen kelebeğiymiş arkadaşlar.
Yerdekileri kaldır. Yerdekileri kaldır, yerdekileri.
Baya hava sıcak. Ekranı göremiyorum. İnşallah çekiyordur.
Oo. Dönüyor.
Gel.
Hareket çiziyor. Ali'nin ağzı suyu aktı.
Arkanda lan, arkanda.
Ali şaşırdı. Eli ayağı birbirine dolandı.
Kaçağı da kaçırmak istemiyor.
Kuşu güzel görünce. İşte yani hem çatıda iki kaçak var hem havada kaçak var.
Bir de yan çatıda var.
Yanda da ya gelir ya gelmez
Onu tamam o da.
Dumanlı ayna kuyruk.
zaten. Orada besleyen arkadaş var ama.
Yok yok, o Mardin değil.
Yok yok. Biz alçalttık, oraya düştü.
Ya siz düştü, adam şimdi çıkarsa yakalar.
Yok da hayır, şu üç yan binada ya.
Kelebek yüksek binaların orada dolanıyor.
Onun yanında çıkarsa diyor yakalar.
Ha.
Onun yanında böyle.
Kimmiş ki ne olacak ki?
Kaya kaya. Murat'ın yanına geliyor.
Arap. Ben içeri yatayım ben.
Evet, kaçağımız arkalarda bir yere gitti.
Alır mı sen?
Bu Ali, şu gelen şey mi şu? Çakmaklı mı o şey? He? Sabuni midir nedir?
Mavi abi.
He, mavi. Gelenin teki o. Yakına mı gitti gelmiş?
Bilmiyorum.
Demek yakın bir yere satılmış.
Gel Celal, çayın soğumasın.
Dün gelseydi <laughs> Alican ona da göz korktu.
Gel, çayın soğumasın.
Bir tane de burada.
İndim aşağıya yok.
Kardeşler zaten.
İkisi geldi.
He.
Ha, kardeş.
Acele etmiş o zaman uçurmayı.
Bir saat arayla yakaladık. Birini bir ol, birini ben yakaladım.
Beraber uçurmuş o zaman, ikisi de gelmiş. Yakın o zaman onlar.
Ya biz olmasa yakalamaz. Birini bir ol yakaladı. İşte bir üstün zahmetlerle.
He. Ulan nasıl yakaladı? Kuş buranın kuşu zaten.
Olsun, biz zahmet ettik mi?
Biz
He.
Emek
gelmesek kuşlar da gelmeyecekti. Biz
Gelmeyecekti.
Ali'ye kalsın.
geldik diye geldiler yani.
Ali burada uyuyor. Hiç bakmıyor. Kaçak diyoruz. Değildir. İniyor 5 lira etmez.
Ali öyle.
Şimdi
Kendi indirdiği kuşu çift tepe diyor. Çakmaklı diyor.
bunlar kuşu getiriyor ya, kuş gösteriyor. Ben bakıyorum lan diyorum bizim kuş, tamam mı? Sonra bir saat sonra bir tane daha geldi. Oğlum diyorum bu da bizim kuş.
Bu da bizim kuş.
İnanmıyorlar.
<laughs>
Yani ikisi beraber gelmedi.
Biz gittikten sonra diyor yakalayacak.
İşte kuşları uçurmak için acele etmeyin arkadaşlar.
Bize dümen yapıyor. Biz gidince alacak içeri.
Bizi yoruyorsunuz bu sefer yakalamak için, yoruluyoruz burada.
Aldıkları kuşlara evet.
Emek harcıyoruz bu sıcakta. Siz kaçırıyorsunuz.
Ha.
Kuşlar telef olmasın diye yakalamak zorundayız.
30 derecede bekliyoruz burada. Sabah 8.30'da ben tavandayız.
Ya.
Orijinal postamız da burada. <laughs>
Kafamıza güneş kesmesin de postanın şapkalarını bir tane şemsiye parçaladık. O şeylerde şemsiyesi olan bize şemsiye göndersin.
Evet, sponsor arıyoruz <laughs> gölgenlik için.
Tente göndersin. Nasıl sponsor?
Çok sıcak.
Ya Allah'tan esiyor. Esmese yanarız.
Arkadaşlar geri gelen kuşumuz bu. Arka tepe. Şu söktüremediğimiz kuş.
Aha kalktı aynı.
Oradan bir kaçak. Buradaki mi kalktı? O da başka kaçak. Bu sıcakta millet niye kuş uçuruyor ya?
Fatih
<laughs>
Yabaz orada olmasa beyaz da görsün mü?
Yabozlar geliyor.
Yok. Bir tarafa baksana sen.
Şapkayı tak. Evet.
Oğlum su var, su su.
Kaçağımız göründü. İner mi inmez mi bizimkilere bakıp. Güneş felaket yakıyor ya.
Bak yem at. Kümesine çıkalım.
Ya yabozlar geliyor hep zaten. O indi yedi mi hiç?
Yok hiç yemedi. Hep oraya konu oradan daha yemedi.
Karnı tok o zaman.
Neyse bir daha kalkar mı?
Belli mi olur? Bazen yiyip yiyip kalkıyor.
Tamam ben ses yap. Ses yap. Ben mi? Ha?
Evet. Yem efekti yapıyor arkadaşımız.
Ali bilmiyor ya. Ses yap.
Ama yabaniler daha çok geldi. <laughs> Yabaniler iki yem sesi duysun zaten doluyorlar.
Ondan karnı da gözüne doymuyor zaten.
Abi oluk engel oluyor biliyor musun? Ha ileride. Ali alttan gelip çekersin lan yakalarsın onu ha.
Kepçeyle arkası dönük aslında.
Ama bir tane daha var ya o kaçar o zaman.
Ya orada.
Orada olduğunu nereden biliyorsun?
Orada orada.
Orada ya. Biri kaçar ama.
Hiç yeme bakmıyor ki.
Hep yem atma ya. Ses yap.
Yapbozlar yiyor, bırak yesin de gitsin işimiz.
Oğlum daha çok kaçak yakalayacağız.
O gitse başkası gelecek.
Daha vaktimiz var.
<laughs> Sanki bölgede şey var. Sadece iki tane üç tane var.
Ya abi kuşlar geliyor geç düşmüş. Onu kolay arkadan.
O şerefsizin kafasını koparacağım ben zaten. Dün de geldi hani kaçak yakalayacağız.
Ali sandalyeyi alttan bir yakala var.
Geldi sulanıyor sulanıyor. Sanki özellikle kaçakları biliyor ha.
Ha yabancı gelmiş hemen
Gerek yok.
<laughs> Hemen geliyor.
onu.
Bu iş verir belki. <laughs>
İnerse garanti olur. Şimdi oradan belli olmaz, kaçırabilir.
Ya yerinin içine yem sesi çıkar. Elini karıştır. Zaten biliyorlar.
Evet arkadaşlar kaçağımız burada. Ama çok umursamaz bir arkadaşımız çıktı.
Sanki buranın doymuş kuşu.
Vallahi ya.
Mardinler nerede? Ali Mardinler yukarıda mı içeride mi?
Bir tane inmiş bir tane.
Mardin'den çıkarsana. Kendi soyundan, ırkından bak. Onlar Elazığ, Elazığ Mardin çıkar.
Mardin görüp gelsin ha.
Mardin'den Mardin görsünler. Bir tanesi yukarı.
Lan der, bu benim hemşerim, hemşerim der.
Eğiteceğim bunu, eğiteceğim. Bak mı?
Evet, kanat sesini duydu.
Kendi soyundan insanlar görsünler. Şimdi sen Japonların içine girer misin?
Ya.
Ben girerim.
Afrikalıların arasına girer misin?
Çok sempatik insan Japon kardeşlerimiz.
Araplar öyle değil, o zenci Arap.
Araplar da öyle sempatik. <laughs> Arap zenci.
Bu zenci Arap, onlar çok meşhur.
<laughs> Bilmiyorum neden meşhurdur acaba?
Her türlü.
Onların ciğerleri büyükmüş.
Evet.
Basketbol, spor, atletizmde çok hızlılar.
Atlet. Evet.
Ama yüzmede sıfırlar. Ciğerleri suyun altında yeterli gelmiyor.
Yeterli değil. Doğrusu.
Erkeği farklı meşhurmuş, kadını farklı meşhurmuş.
Yok yok, ciddi ben söyleyeyim. Onu araştırmışlar.
Ha.
O zenciler kasları ve ciğerleri koşmaya, yüzmeye elverişli. Güç kuvveti. Suyun altında da tıt. Suyun altında sıçın. Böyle yüzüş yok.
Suda kapış ederler.
Ha, suyun altında zenci göremezsin veya yüzerken. Çok nadir. Çok varsa suyuna gelir. Ha.
Bunun hiç inmeye niyeti yok lan.
Bir ara niyetlenir gibi oldu. Yemin beğenmedim. Suyunu beğenmedim.
Vallahi yemi beğenmemiştir. Yem sırf buğday. 2 aydır hayvanlara o biçim içinde buğday bile yoktu. Yem şimdi kuru buğday almışlar. Çok dengesiz arkadaş bunlar.
Evet. Oranı hesaplayamadım.
Olduğu zaman en lüksünü alıyorlar.
Vallahi.
Ha, o en garip ondan diyorlar.
Halbuki ayağı tutturun hep sabit alın.
20 tane kuş satmışlar. Para yok diyor. Aynı kuşu 10 kere satıyorlar. Satıyorlar. Geri geliyor bir daha satıyorlar.
Ya iyi ki bir tane kuşumuz geldi yani.
O da bizim üstün şeyde çekiciliğimize, bizim çekiciliğimize geldi.
Tabii. Sen olmasan gelmezlerdi zaten.
Yok bir çekiciliğinde geldi. Önemli o çekicilik var. Olmadı çatıya inen çatılar kondu.
Burada anasını satayım orada. Bu hiç hareketsiz kalmıyor.
Çaktırmadan şunu kepçelesek mi? Lan gidin şu kuşları getirin. Yok lan bu inmez ya. Başıma güneş geçti.
Vallahi şunu kepçe al, acele ol.
Evet.
Kepçe al.
Büronun boyu uzun aslında.
Abi öteki gider ya.
Lan gideceksin gitsin zaten. Asfalt geldi.
Ötekini de hiç görmedik ki.
Gördük mü? Sen görmedin mi?
Peki mavi ayna kuyruk.
Gördük.
O da Mardin.
Ama ne hikmetse o hiç aşağı inmiyor.
O hiç görünmedi. <laughs>
Oradan ayağa kalksan görebilir misin çatının üstünü? Ayağa kalksan.
Ya boş ver. Düşer müşersiz.
Düşsün uğraşıyorum ben zaten.
Aliler Serhatlar buraya çıkıyor.
Hani onun üstüne çıksan görebiliyor musun çatıdaki?
Abi o.
Şimdi bak diyeceğim. Şu an varsa da yok zaten.
Şunu uçtan kepçeyle al lan.
Ayna kuyruk nerede?
Seni çekmiyorum, seni çekmiyorum.
Sen kimsin?
Beni çekmiyorsun. Yavaş düşeceksin.
Yavaş.
Ne yok lan başka?
Bak gördün mü gitmiş.
O mu?
Ayakta uyuyorsunuz lan. Kepçele şunu.
Ha, kepçe de şu. Bir o.
Ali daha
Benim boyum yetmez yoksa.
Ali'nin boyu daha uzun sanki.
Bir de ben o günkü videoda fark ettim. Yakaladım, kaçırdık kuş vardı ya. Kepçeyi sadece üstüne bırakıp elinden bırak kepçeyi. Orada ağıyla dursun orada. Kepçe ucu havada kaldı, kuş çıktı aradan.
Evet.
Ha, aynen.
Bak profesyonel.
Bu ağa takıldı mı yakalarsın zaten.
Ha, o da hareketlendi. <laughs> Anladı herhalde. <laughs>
ha.
Görünce arkaya kaçıyor. Geri geri.
İçeri girdi.
İyi
Hemen yukarı gidiyor.
Daha oraya gitmedik ki namussuz'a. Gitti ki.
Orada değil ki.
O kuşu şey.
Hani de tam bir profesyonel kaçak.
Ulan biz de
Abi bak.
oradaki kuş da kalkmış.
Bakalım dönmeye gelmiyor.
Vallahi kuş bu. Pır dedi mi gitti. O gitti. Ondan ümidi kesin. Şuradaki mi? Duruyor mu lan Ali?
Çok olsun.
Nazara geldik. Nazara.
Çakmak değil.
Oradadır da görünmüyor şu an. Neyse ben durdurayım sonra devam. Ayna kuyruk geldi tekrar buraya.
Abi o değil. Gelmedi ya. Buradaydı.
Ben sana ne dedim?
Kondu.
Ruhani o kuş ya kayboldu.
İkinci.
O değildi.
Oğlum mavi baskı geldi mavi.
Çıkarsana kuşları.
Abi çünkü
Kaçaklar ortalıkta arkadaşlar ama buraya değil çatıya iniyorlar.
değil de o.
Gördün mü kuşları hepsi?
Doyurduğuma pişman oldum.
Oğlum her gün aynısını yapıyorsunuz zaten.
Arkandan mı
Lan şunun kanadı mı yarım? Şu an
Celal abi çıksana orada.
iki tane kaçak var yine çatıda.
O baktım.
Yaklaşık bir saattir inmedi. Kepçelik bir yere de gelmedi. Ve güneşin altında kavur kavur kavruluyor arkadaşlar. İnat ettik.
Vallahi yandık.
Yakalayacağız diye. Bakalım o mu inatçı çıkacak, biz mi inatçı çıkacağız? Hep birlikte göreceğiz. Ali arkadaşımız kuşları dışarı çıkardı. Şu an çatıda iki tane kaçak.
Açık yok ya yemek yapmayı bilmiyorum.
Havada ayrıca kaçaklar dolanıyor.
100 falan
Ben
ben
ben daha bak bir hafta sonra ben kalktım. Bir de kalktım. Ben zayıfım ya. Bir kere 99'u gördüm. Abi bir kere 99'u gördüm. Bir tane görüyorum. Ulan bir sekizi falan gidiyor, zayıflıyor gidiyor. Yemek yemek bir başladı. Baktım yüzü.
Ben de
Zayıflayınca daha çok yiyor yani.
100 falan dedim, tamam mı?
Ben 100 tane gördüm ama.
Baktım yüzlere falan indim, sevindim, tamam mı? Lan baktım biraz
Görüyor musun dedi?
Yabaniler takıyor yemi.
fazla yemiyorsun ya. Yani yanını fazla yemiyorsun ya.
Hadi 18'de yok yok yok.
Arkadaşlar az önce burada bir muhabbet oldu.
Kaçtı kaçtı.
Karşıdan çanak antenin LMB'lerini bunlar baska zannetmiş bu iki arkadaş.
Çömmüş oraya yatıyor.
Ama tam çatıya sınır gelmiş.
Orada <laughs>
Ulan dedim kaç saattir hareket etmiyor kuş.
adamlar artık kaçak peşinde koşa koşa
Serap görmeye bak. Serap
Başımıza güneş geçti, ne yapalım.
serap görüyorlar. Harbiden iyi değilsin, sizi doktora götürelim. Deminden beri baska var baska var.
Şöyle bir kaçak yakalasak kendimize geleceğiz de.
Evet.
Çatı olduklarına beyaz Mardin diyoruz. Elenbilere mavi baska diyoruz. Ha geldi aynı kuyruk. Tepesiz olanlar kaçak işte.
Aha geldi.
Oo o da geldi.
Ama burada tam dibimizde kaçak da inmiyor.
Şerefsiz orada yemek yiyor geldi. Senin yüzünden tipe
Şöyle
Ne
doyurdu.
aşağıda.
doyurdun kuşları. Yabozlara bari yem ver.
Çekmiyorum arkadaşım.
Evet ya. Ulan yabozlar.
Aç kapıyı çekin. Aha.
Kamil burada.
Kuşlar giriyor bu sefer.
Girsinler bir kuş ucuzdayken görsün onları.
Kaç para eder bu kuş?
4 lira 5 lira.
Niye uğraştınız 4 lira 5 lira?
50'si var.
Video çekmen için uğraşıyorum.
<laughs> Ben de şey yapayım ya.
Hayır biz sadece
Ekşini yaşıyoruz, anı yaşıyoruz.
atmacalara yem olmasın. Kuştan anlamayan insanlara şey olmasın diye.
He, yar olmasın.
Yoksa biz yine burada oturuyoruz. Kuş sevgisiyle yaşıyoruz.
Ali ben sana destek veririm şuradan çık şuranın üstüne.
O ipni inecek, suya inecek o şerefsiz. O artık
Kelebek kovalıyor
Ya
yandı.
zaten. Ha.
bakmaya başladı da.
Yandı o. İnmek zorunda o.
Yani kelebek de kovalıyor, yavru kelebek. Bir tanesi o da inecek zaten.
Hadi gel. Hadi gözüm.
Pat pat taklayı.
Ha yine gitti. <laughs>
Ya oluk onu şey yapıyor biraz engelliyor.
Sesten korkuyor lan.
Boşluk var ya olukta.
Ne yapalım? Oluğu mu kaçayım? Ne yapayım?
Ya bir o mu bu zamana kadar çıktı oraya?
Oluğu mu giderek aşağı? Bir olsam olsam kırarsın. Çatı çatı.
Yani uca kadar gelse atacak öyle de uca gelemiyor.
Yok. Götürecek. Su inecek suya.
İşte videonun da ağzına sıçtı.
Bir kez daha geldi.
Bakıyor bakıyor.
Çatının tepesine bakıyor, yüz vermiyor namussuz.
Oğlum ağırlığının 3 katı yem attım yere ya.
3 kuruşluk iş şey kuş 3 saattir uğraştırıyor bizi.
Bir şeyler yapıyor.
Kuş orada duruyor. Biz de mal mal bakıyoruz.
Ama
<laughs>
Abi bu var ya en iyi play'i koyacaksın kafaya.
Aha.
İneceğine de biliyor.
kuyruğu havada bu kuşun var ya.
Aha o tarafa gidiyor.
Video çok uzun.
Ya onu kısarız, hızlandırırız, o sorun değil de iş yakalaya.
Ali oluğa inerse yakalarım abi.
Bilemez.
Evet yine geldi uca, yine gitti.
Çatıdakiler inse
Ya o zaman da tek kalıyoruz.
Bak oluğa
Oluktan mı korkuyorsun? Kuşsun lan, iki kanat çırp tamam.
adım atamıyor. Adım oha be.
biraz sonra değerli kuş gelecek kaçacak. Dur Ali bırak atma yeme ya.
Tamam.
Aha geldi bir kuş.
Ya bozmuşlar. Yavruların ötmesine duyuyor. Bunun yavrusu varmış.
Atma Ali.
Atma ses yapın ha.
Fiko hemen şeyi koydu. Tanıyor.
Kendi yavrusunun sesini zannetti. Bak bak oraya bak.
İndi indi indi.
Arkadan biri ittirse.
İndi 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 indi.
Kuş kaldı.
Aha.
Ay ikisi birden indi.
Aa,
Çok şükür. Aha ikisi vallahi bunlar.
İkisi birden indi. Al yeme oraya.
ulan hiç görükmüyor.
Ha, avcuna bak, avcuna bak, avcuna yeme.
Vallahi arkadaşlar dur suya gelecek o.
Dumanlı görünmüyor.
Dur dur acele etmeyin, acele etmeyin ya. Zaten bak sabahtan beri bizde de zaten.
Dur dur korkmasın. Arkadaşlar deminden beri uğraştık.
Ağır ağır mı yakalayalım, yavaş yavaş mı yoksa hızlı?
Ya yeterince uğraştık zaten, yakala kaçmasın.
Mahvolduk zaten lan burada.
Kümese girsinler bari kolay kolay. Evet iki kuş bir kaçak. Aha.
Bırak ötekini yakala.
O biri güzelmiş ha. Kaç.
Ulan ulan.
Nereye gitti o?
İpneye bak ya. Ali kaldır bir.
Ali onu yakaladı. Kaçırmazsa.
Ulan bu ipne
Yakaladın mı Ali?
Aha.
Ulan ayna koy çık. Güzeli kaçırdım.
Ayna kuyruğu yakaladık ama o biri bayağı oynuyordu da ha.
Kaldır Fiko. Kaldır kaldır burada.
Nereye gitti? Aa, orada.
Aşağıda.
Ya burada ben de yerin altından ya.
Vay çakal.
<laughs> Vay çakala bak.
Bir tanesini yakaladık. İkisi birden indi. Çok enteresan bir şey oldu.
Ya bu uçuyor. Bu ne lan?
Aa, oraya atacak kendini.
Oyunun oradan orada kaldı.
Oraya atacak kendini. Güzelmiş ama ha. 3 liralık dediniz ama <laughs> işte 3 liralık kuş gibi değildi yani.
Kötü yakaladım. Ya bu uçmuyorlar ki bunlar.
Oynuyor ama.
Hadi gel.
Aha attı.
Hani? Ha.
Attı buraya.
Nereye?
Oradaydı zaten.
Şurada.
Ha?
Pastaneci binasında.
O şey vardı ya. Mardin yine kalıyordu ya orada.
Buraya attı ya şu bonzai çocuk vardı ya.
Tam pastaneci binası orası.
Onun yanına. Dişi.
Bu nasıl?
Dişi.
Dişi vardı.
Arkadaşlar uzun bir süre bekledik. İkisi aynı anda indi. Bantlayın da kaçmasın bari.
Birini yakalayamadık ama birini yakaladık.
Birini yakalayamadık ama o gelebilir yine.
O oynuyordu.
Ama o güzel oynuyor ya. 3 liralık kuş dediniz, ürküttünüz, küstürdünüz.
Güzel olanı gitti, çirkini yakaladı bize.
Aa, Tuncay Reis de geldi. Tuncay, ekşini kaçırdın.
Bak yarışma yapacağız. Yarışma.
Ekşini kaçırdın.
Kaçırayım. Ne oldu, ne yakaladınız?
Telefonum da zoomlu kalmış.
Ne yakaladınız kuşum?
Bak bunu yakaladık.
Abi o inince hiç görükmüyordu piyasada.
He.
O inince pat atladı.
Dedim ya ben Ali'ye zaten. O arkadan gelecek.
Balık yakalamışsınız, balık.
Benim hatamdan kalktı ha.
Ha?
Benim hatamdan.
Değil mi? Acele etsin değil mi?
Üstüne gitti. Hayvan içeri giriyordu yoksa.
Değil mi?
Hayvan giren hayvanı ürküttü ya.
Aynen.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Neyse.
Ayna kuyruk dumanlı.
Ama oradan gelebilir.
Ben göremiyorum. Nerede ki?
Şeyde lan.
Çanak var ya bak çatıdaki.
He.
Çanağın yanında bu tarafına bak. Şu an buradan belki görükmüyordur ama orada.
Kafası gözüküyor. Buradan gözüküyor. Ali gel buradan gözüküyor bak.
Evet arkadaşlar, o da gelirse devam edeceğiz.
Koltuğu çatıdan düşerse gözüküyor.
Devam etmezsek de kendinize iyi bakın.
Yine oradaydı zaten. Oraya gözüküyor.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.